Sayı kesir problemlerinde üçüncü videodayız. Özellikle bu videoda dikkatinizi çekeceğim nokta şu. Sorular uzun görünebilir ama çözümleri çok kısa. Yani aslında sizin hocam problemlerden yeni nesil sorulara bakacak mıyız? Evet, K P S S'ye uygun formatta yeni nesil problemlere bakıyoruz. Zaten K P S S formatının dışına çıkmıyoruz, onu da söyleyelim. Bu sorular size her şartta her yerde fayda sağlayacak. Ha hocam bunlar ALES'te D G S'de de çıkar mı? Çıkar arkadaşım, onu da bil. Bundan da haberin olsun yani sana. Onu da söyleyebilirim. Çünkü ön lisanslar aynı zamanda D G S sınavına da giriyor. Bu sorularda bize lazım olan bir şey var. O da ne? Okuduğunu anlamak. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Şunu söyleyebilirim. Birçok arkadaşımız okuma alışkanlığı olmadığı için, okumaya sabrı olmadığı için bu sorulardan kaçıyor. Lütfen gelin bugün hayatınızda bir değişiklik yapın. Alışkanlıklarınızdan vazgeçmek için bir adım atın. Eğer alışkanlıklarınızdan vazgeçerseniz alacağınız puanın, puanın sayısı, puanın miktarı da aynı oranda artacaktır. Çünkü hayatta neyden vazgeçiyorsanız onun size misliyle karşılığı olacaktır. İyinin de kötünün de, bunu aklınızdan asla çıkartmayın. Ben aldım topumu, tüfengimi, kalemimi, kuşağımı aldım. Bir sosyal medya platformundaki <laughs> bir sosyal medya platformundaki takipçilerini karşı, karşılaştıran Selin, Asena ve Ömer arasında aşağıdaki konuşma gerçekleşmiştir. Şimdi Asena demiş ki, Asena, Asena, vay vay vay. Bizim gençlik yıllarımızda İbo Show'da bir dansöz Asena vardı. Onu biliyordum. Yani sonra başka öyle çok ünlü olan bir Asena bilmiyorum. Bir de çok sevdiğim öğrencilerim oldu Asena diye. Onlar da hep derece yaptılar. Onların da işi gücü rast gelsin. Buradan izleyen bütün arkadaşlarımız inşallah yüksek puanlar alırlar. Asena, Ömer ve Selin. Üç tane karakterimiz var. Hiç acelem yok. Asena diyor ki benim takipçi sayım Selin'in takipçi sayısının iki katı. Yani sen Selin'e x dersen eğer Selin'in iki katıysa Asena iki x'tir. Değil mi? Artık temele attık, klasik soruları çözdük. Bir tık farklı sorularda çökmek, çözmek lazım. Şimdi ikinci ifadede de Ömer konuşmuş. Ömer demiş ki benim takipçi sayım ise ben Ömer olarak Asena'nın takipçi sayısının kaç katı? üç katı. Şimdi Asena'nın takipçi sayısına ne yazdı Metin Hoca? iki x. Niye? Çünkü Selin'in iki katıydı. Ömer de diyor ki benimki de benimki de şu Asena'nın, bu Asena'nın kaç katı? üç katı. üç kere ikiden kaç etti? altı x. Etrabe bunu anladın mı? Doğru söyle.
Dinlemiyor ki, elinde telefon dinlemiyor. Ben arkadaş böyle öğrenci istemiyorum. Bak.
Allah.
Aa!
Sizi kim çekiyor hocam?
Selin, sonra Selin <laughs> demiş ki üçümüzün takipçi sayılarının toplamı kaç? sekiz yüz on. Üçümüzün takipçi sayıları. Bak topla. Aferin Selin, hepsini söyledi. Kaçmış? sekiz yüz onmuş. Topluyorum, kaç çıktı? sekiz yüz on çıktı. Şimdi sevgili arkadaşlar iki x altı x daha kaç etti? yedi x mi? Yok, sekiz x. bir x de burada kaç etti? dokuz x. Eşittir sekiz yüz on. sekiz yüz onu dokuza bölünce x kaç çıktı? doksan. Demek ki Selin'in doksan. Efendim altı kere doksandan burası beş yüz kırk. iki kere doksandan burası da yüz seksen. Bana kimi sormuş? Selin'in takipçi sayısını sormuş. Kaç etti? doksan. Okurken zorlandım, çözerken çok keyif aldım. Çünkü çok kısaydı. Bir sonraki soruya geçiyoruz. İşaretle gelsin. on sekizinci sorudayız. Tabii böyle kolay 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 çözdüğümüz soruları yazarken bir de bana sorun, yarım saat geçiyor so- tahtaya iki tane e, soru yazmak için. Etrabi Hanım bana dedi ki hocam yazınız çok güzel. Bakmaya doyamıyor öğrenciler. O yüzden de hocam siz yazın dediler. Ama bir sonraki videoda denklemsiz problemler var. Onu akıllı tahtada yapacağım, haberiniz olsun. Asya ve Beren bir online platformda oyun oynayarak puan kazanmışlar. Asya ile Beren zaten şimdiki yeni nesil ne yapıyor? Oyun oynuyor. Benim bildiğim bir oyun vardı, Tetris. Sonra ne vardı? Bir tane de savaş oyunu vardı. Ee, unuttum adını. Onu oynuyorduk. Asya Beren'in Asya Beren'in puanının yarısı kadar daha puan kazandığında ikisinin puanlarının toplamı Asya'nın başlangıçtaki puanının toplamının üç katı olmaktadır. Eğer soruyu böyle okursan çözemezsin. Bak sana net söylüyorum. Böyle okursan çözemezsin. Abi ben başlıyorum, oku oku oku. Allah kutsal kitabında ne diyor bize? İkra, yani oku. Boşuna söylemiyor çünkü bizim okumayla ilgili sorunlarımız var. O da biliyor. <clears throat> Başlangıçta Asya'nın puanı A, Beren'in puanı B ise A ile B arasında nasıl bir bağıntı vardır? Hadi gelin hep beraber başlayalım tekrar okumaya. Asya'nın puanı A, Asya'nın puanı A. Efendim Beren'in puanı da neymiş arkadaşlar? Beren'in puanı da B'ymiş. Geldik yukarı. Bunlar bir oyun oynamışlar ve puan kazanmışlar. Gitti. Burası da gitti. Tamam, bunu da okuduk. Bu da gitti. Kaldı şurası. Ne yapacaksın? Burayı düzgün okuyacaksın. Asya. Bak virgül koymuş. Dur. Asya. Beren'in puanının yarısı kadar. Beren'in puanının yarısı kadar daha puan kazandığında. Yani Asya artı B bölü iki olur. E kazandığında ne oluyor? İkisinin puanları toplamı. Ne olur arkadaşım? A artı B bölü iki Artı B. Çünkü Asya bu kadar daha puan kazandığında bu oldu. Bir de Beren'in puanı var. Beren ekstra bir şey kazanmadı. İkisinin puanları toplamı Asya'nın başlangıçtaki puanının üç katı oluyor. Abi yaptığın şey doğru oku. Sonra da ne yap arkadaşım? Denklemi çöz. Şimdi bu denklemi çözeceğiz. Başka bir şey yapmayacağız. Çok da zor değil ha. Bir aynı olanları bir sepete koyacağız. Elmalar bir sepette, armutlar bir sepette. Soruyorum etrafa. üç elma, üç armut daha kaç eder?
Üç elma, üç armut, altı.
altı etmez. Bakın ben diyorum ki üç elma, üç armut daha kaç eder? O altı diyor. Elma ile armut toplanmaz. Toplasan ancak hoşaf eder. üç elma, üç armut eder. Ne tabi? A'yı bu tarafa attın. B bölü iki artı B. B bölü iki artı B'ye bakacağız. Bunun paydası birdir. iki ile çarparız. A'yı o tarafa attık. üç A eksi A. Buraya geldik. iki tane B, bir tane B de burada. B artı iki B bölü iki. Çok güzel. Şimdi B ile iki B'yi topladın. üç B bölü iki. üç A'dan A'yı çıkarttın. iki tane A. Ne yapacaksın? İçler dışlar çarpımı yapacaksın. Yapalım. üç B eşittir iki çarpı iki A'dan dört A'ya eşit olacak. Gel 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 gel. Bak buraya gel. B şıkkı. İster Bursa de, ister Baskil de, B şıkkı. İster başka ne var? Bolu de. Bolu deme. Ne dersen de bir sürü şey diyebilirsin. iki de iki yaptık arkadaşlar. Hadi bakalım diğer sorulara. Evet, kaldığımız yerden sorularımızı okumaya devam ediyoruz. Çünkü okurken zorlanacağız ama çözerken hepsi çok kolay olacak. Sahnenin arkası, tahtanın arkası, önemli projelerimiz var arkadaşlar. Bu arada tahtanın arkası projemizde benim hayat hikayemi tabii şey yapmışlar, yayınlamışlar. Sevgili arkadaşlar şunu söyleyeyim size. Gerçekten izleyen herkes eline çekirdek almış, ağlamış, mendil almış. Bir tek etrabe kahkaha atmış, gülmüş. Ona göre.
Etrabe sizi çekerken ağladı ya.
<laughs> Şaka yapıyoruz.
Aşk olsun.
Onun emeğine, yüreğine sağlık. Ee, Tahtanın Arkası projesi muhteşem bir e, proje. Özellikle yayın evine teşekkür ediyorum. Sizlerin de izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü burada gördüğünüzün dışında bir hayat var arkada. Mesela şu anda Yeliz Hanım var, matematikçi. Biz birlikte çalışıyoruz. Kendisine teşekkür ediyorum. Ee, ona da selam olsun. <clears throat> Şimdi on dokuzuncu sorudayız. Zayıflamak isteyen Ömer, buraya metin de yazsalar mantıklıydı aslında.
Ben o zaman bu soruyu yazdığımda doksan beş kiloydum. Şimdi yüz kiloyum. Kilo vermek isterken kilo almışım. Hayırlısı olsun. Zayıflamak isteyen Ömer üç haftalık bir diyet programına başlamış. doksan beş kilodan seksen iki kiloya düşmek istemiş. Yani kendisine bir hedef koymuş. doksan beşten seksen ikiye düşmüş. on üç kilo zayıflamak istemiş. Vermek istediği miktar bu arkadaşlar. Ömer her hafta bir önceki gün verdiği kilonun üç katı kadar kilo veriyormuş. O zaman yazalım, çok zor değil. Birinci hafta x kilo verse, ikinci hafta bir önceki verdiği kilonun üç katı. üç ile çarp ya. Vallahi bir şey yok, üç ile çarp üç x. Üçüncü hafta ne olacak arkadaşlar? Üçüncü haftada kaşlarını çatma diyor. <laughs> Gül diyor. Olmuyor, yerinde yok ya. Ne yapalım? Allah. üç katı kadar o da dokuz x olur. üç x'in üç katı dokuz x. Bakın ilk hafta x, ikinci hafta üç x. Çünkü her hafta bir önceki günün üç katı kadar. Üçüncü hafta dokuz x. Toplamda bakalım Ömer Efendi ne oldu buradan toplayınca? on üç x. Vay anam vay, bu kadar kolay mıydı? Kolaydı. on üç eşittir on üç x. X buradan kaç çıktı? bir çıktı. Demek ki Ömer birinci hafta, yani ilk hafta kaç kilo vermiş? bir kilo vermiş. İşaretle yapıştır gelsin. Neredeyiz? yirminci sorudayız. Şimdi bu <clears throat> yirminci sorunun aslında benzerini ardışık sayıların sonlu toplamlarında, ardışık sayıların sonlu toplamlarını Metin Hoca iki videoda niye anlattı? Hocam buradan soru mu çıkıyor? Kardeşim bir yerlere hazırlık yaptık. Bir derdimiz vardı. O derdimiz ne? Senin atanman ve tüm soruları demiyorum. Herkes kendine yapacak, yetecek netleri yapacak bu videolarda. Sloganımız belli. Herkes kendine yetecek netleri yapacak bu videolarda. Kimyacı Mehmet Şahan Hoca benim yakın, yakın arkadaşım. Kendisi Fen Bilgisi Ö A B T'de de çok başarılı bir isim. Buradan ona selam olsun. Yapmak istediği bir deney için belli miktarda deney tüpü ve kimyasal madde kullanmış. Tamam mı? Kaç tane deney tüpü var bilmiyorum. Ama birinci tüpe ne yapmış arkadaşlar? Birinci tüpe şunu yapmış. Hangi maddelerden koymuş? Farklı kimyasal maddelerden beş gram, on gram, on beş gram, otuz gram. beş gram, on gram, on beş gram, bir de kaç gram demiş arkadaşlar? otuz gram. Bu arada bu sorunun üstüne bir yıldız at. Ola ki bir yerde görürsün. Ön lisansta, orta öğretimde, lisansta görürsün. Sonra Metin Hoca anlatmıştı dersin. Efendim ne yapmış? Şöyle söylemiş: beş gram, on gram, on beş gram, otuz gram aktarmıştır. Birinci tüpe ne kadar kimyasal madde aktardığını söyleyeyim size. beş, on, on beş, on beş de burada otuz, bir otuz da burada. Birinci tüpteki madde miktarı altmış gram. Sonra ne olmuş arkadaşlar? Devam ediyoruz. Diyor ki ikinci tüpe Her maddeden, şu farklı maddelerden her birinden iki katı kadar aktarmış. Yani ikinci tüpteki eylemimiz ne? İkinci tüpe ise beş gram, on gram, on beş gram, otuz gram dediğimiz toplam altmış gramlık malzemenin iki katını aktarmış. Yani ister şöyle dersin on, yirmi, otuz, altmış dersin. İstersen de direkt altmışın iki katını alırsın. iki çarpı altmış kadar madde aktarmış dersin. İkisi de doğrudur arkadaşım. Şimdi bu şekilde devam ederek kaçıncı deney tüpünde sonlandırmış bilmiyorum. Ama n'inci deney tüpüne geldik. N'inci tüpe ne kadar aktarmış arkadaşlar? Bu maddelerden n çarpı altmış gram aktarmıştır. Hocam bu soru ne oldu? Bu soru şu oldu. Toplamda bak devam ediyor. Mehmet Şahan Hoca bu deney için toplam bin iki yüz altmış gram madde kullanmış. Ben bunları topladığımda bunların toplamı bin iki yüz altmışa eşit oluyormuş. E nasıl toplanacak? Birincide bir çarpı altmış, ikincide iki çarpı altmış, üçüncüde üç çarpı altmış, n'incide n çarpı altmış. Bunları topla demiş. E ne yapacaksın hocam? altmış parantezine alacaksın. altmış parantezine alınca bir artı iki artı nokta nokta nereye kadar gitti? altmışa kadar gitti. Öyle mi? Dikkatli olun arkadaşlar. altmışları çektim aldın. Burada bir kaldı. Burada iki kaldı. Burada da ne kaldı? N kaldı. Peki birden n'e kadar devam eden ardışık sayıların sonlu toplamları kime eşitti? Birden n'e kadar olanlar n çarpı n artı bir bölü ikiye eşitti. Başta da bir altmış vardı. Bunun sonucu da kime eşitmiş? bin iki yüz altmışa eşitmiş. Sadeleştirelim. Sıfırlar gitti. yüz yirmi altıyı altıya bölünce kaç gelmişti? yirmi bir gelmiş. İçler dışlar çarpımı yaptık. N çarpı n artı bir, yirmi bir çarpı iki de kime eşittir arkadaşlar? kırk ikiye eşittir. Peki hocam kırk iki hangi ardışık iki sayının çarpımı? altı ile yedinin çarpımı n'imiz altıdır. A burası n artı bir de yedi olur. Bize de neyi sormuştu? Buna göre diyor bu deneyde kaç tüp kullanılmış? Birinci tüp, ikinci tüp, n'inci tüp. N'imiz de altı olduğuna göre altı tane tüp kullanılmış. İşaretle gelsin. Biraz tahtayı bol kullanmaya çalıştık. Aslında ben akıllı tahtada anlatmak istedim. Yazın güzel, yazın güzel, yazın güzel. Nazar değdi. Ne yazı güzel oldu, ne yer kaldı. İdare edin. İki soru kaldı. Onları geniş geniş yazacağız. Bir bu tahtada böyle oldu. Bundan sonra denklemsiz problemler. Duydun mu? İlk defa mı duyuyorsun? Denklemsiz <laughs> problemler var. Orada akıllı tahta kullanacağız.
Evet, Türkiye'nin en iyi internet satış sitesinde Anıl Index nokta com, index nokta com online alışveriş sitesinden. Aslında nere? Böyle K P S S kitaplarının yoğun ve en ucuza satıldığı site index nokta com. Bu sitede K P S S sınavına çalışmak için fiyatları aynı olan matematik, tarih, coğrafya. Evet, matematik, tarih, coğrafya kitapları. Bunların fiyatları neymiş? Aynıymış. X, X, X. Anıl bunlardan alırsa, her birine X lira vermişse toplamda ne kadar para ödemiştir? üç x lira para ödemiştir. Ertesi gün tabii ki malum ülke şartlarından dolayı kağıda zam geldiği için yayın evi ne yapmış? Kitaplara on T L zam yapmış. X artı on, X artı on, X artı on. Bunlar da yeni fiyatları. Ertesi gün bu internet sitesi on T L zam yapmış ve Berzan ertesi gün gitmiş siteden hem kendisine hem arkadaşına bu kitaplardan birer tane almış. Şimdi topladım. Topladığımda üç x artı otuz etti burada. Ama Berzan bunlardan kaç tane almış? iki tane almış. iki çarpı üç x artı otuzdan yani toplamda altı x artı altmış T L para ödemiştir. Kimin ödediği para bu da? Bu da Berzan'ın ödediği para. Ne kadar? altı x artı altmış. E güzel, buraya kadar bir sıkıntı var mı? Çarparken bir hata yaptık mı? Asla. Öyle şeyler olur mu hiç? İşlem hatası yapar mı matematikçi? Olmaz. <coughs> Berzan bu alışveriş sonrası Anıl'ın ödediği paranın kaç katını ödemiş? üç katını ödemiş. Nasıl olmuş hocam? Anıl üç x'ti. üç katı üç çarpı üç x eşittir altı x artı altmışa. Buradan dokuz x eşittir altı x artı altmış. Efendim biz altı x'i bu tarafa attık. dokuzdan altı çıktı. üç x eşittir altmış. Bana diyor ki bu alışveriş sonucunda Anıl toplam kaç T L ödemiştir? üç x eşittir kaç çıktı arkadaşlar? altmış. X'i de bulmadım. Doğru cevap kaç? altmış. Benden size bir tavsiye. Video ders notumuzu alın, izlerken böyle uğraşmayın. Okurken işinizi kolaylaştırır, bakarken kolaylaştırır. Bir de yayın evi bu sene bir politika uyguladı. Fotokopi fiyatından daha ucuza kitap bastı. Sloganımız ne? En iyisi en ucuza. İki sorumuz kaldı. Hadi gelin onları da çözelim. Evet, son iki sorumuz özel sorular. Dikkat edelim, yıldız atalım, çerçeveye atalım, bir şeyler yapalım ama özel sorular olduğunu asla unutmayalım. Yusuf Emre'nin ceviz ve badem ektiği tarlasına karga ve sincaplardan oluşan toplam otuz beş hayvan girerek zarar vermiş. Şimdi bakın, şu okuduğum yeri siliyorum. Tamam mı? Gözünde büyümesin diye siliyorum. Yanlış anlama. Şimdi burada olan hayvanlar Karga ve kim arkadaşlar? Sincap. Güzel. Kargaların sayısını bilmiyorum. X tane karga olsun. Kaç tane? Toplam otuz beş hayvan olduğuna göre otuz beş eksi x tane de sincap vardır. Devam edelim. Tarlaya giren kargalardan beş tanesinin her biri üçer ceviz ağacına. O zaman ne olur? beş çarpı üçten on beş ağaca zarar verirler. E diyor ki bize bak her biri üçer ceviz ağacına. Diğer kargalar toplam kaç karga vardı? X tane karga vardı. X tane karga vardı. beşini burada kullandığımıza göre x eksi beş karga kaldı. Bunlar da her biri ise ikişer badem ve ceviz ağacına zarar vermiş. Çarpı iki bu verdikleri ceviz ağacı, x eksi beş çarpı iki bu da zarar verdikleri badem ağaçlarının sayısı. Bakın beş tanesi üç ceviz ağacına zarar vermiş. Her biri üç, üç tanesine. X eksi beş tanesini ise her biri ikişer ceviz ağacına, aynı zamanda ikişer badem ağacına zarar vermiş. Bitmedi. Daha bu işin içinde sincaplar var. Tarlaya giren sincapların her biri ise kaç tane sincap vardı? otuz beş eksi x tane de ne vardı arkadaşlar? Sincap vardı. Bunların her biri de ikişer badem ağacına zarar vermişler. Bakın önce burada beş tanesi zarar verdi. Sonra x eksi beş tanesi her biri ikişer ceviz ağacına zarar verdi. Sonra x eksi beş tane aynı kargalar yetmedi. Gittiler ikişer tane badem ağacına zarar verdiler. Bitmedi olay. otuz beş eksi x tane sincap da her biri ikişer tane badem ağacına zarar verdi. Toplamda zarar gören ağaç sayısı kaç? yüz yirmi beş olduğuna göre tarlaya kaç tane sincap girmiş? Güzel. Her bir hayvan farklı bir ağaca zarar verdiğine göre e burada beş tane hayvan vardı. Her biri üçer ağaca. Burada x eksi beş tane hayvan vardı. Her biri ikişer tane ceviz ağacına. Aynı zamanda ikişer tane badem ağacına. Toplam otuz beş eksi x tane de sincap vardı. Her biri ikişer ağaca zarar verdiler. Bunları toplayınca da yüz yirmi beş oluyor. Al. on beş, iki çarpı x, iki x, iki ile eksi beşi çarptın, eksi on. iki x eksi on da buradan geldi. iki çarpı otuz beş yetmiş, eksi iki x buradan geldi. Eşittir yüz yirmi beşe. Toplayalım bakalım neler oluyor. Neler çıkacak karşımıza. Ee, şöyle söyleyelim. Artı iki x ile eksi iki x birbirini götürdü. on beşten on çıktı beş.
beşten on çıktı. Eksi beş. Güzel. Efendim artı yetmiş ile topladım. altmış beş. Artı altmış beşi o tarafa attım. yüz yirmi beş eksi altmış beş. Burada ne kaldı? Sadece iki x kaldı. yüz yirmi beşten altmış beş çıkınca arkadaşlar altmış kalır. Efendim iki x eşittir altmış ise x nedir? otuzdur. Buraya geldim. Diyorum ki otuz tane karga olduğuna göre otuz beş eksi otuzdan da nedir arkadaşlar? beş tane sincap vardır. Çünkü bize bu tarlaya giren kaç sincap vardır demiş. beş tane demiş. Bu soruya da yine yıldız atın. Yani K P S S'de karşına çıkarsa, herhangi bir sınavda karşına çıkarsa şaşırma. Son dönemlerde Ö S Y M'nin sevdiği soru tiplerinden bir tanesi. <clears throat> Günay telefonundaki uygulamaların düzenli olabilmesi adına içinde en fazla, en fazla, bak burası çok önemli, en fazla dört uygulama olacak şekilde otuz klasör oluşturmuştur. En fazla kaç uygulama olacak? En fazla dört uygulama. Toplam kaç klasör oluşturmuş? dört klasör. Birinci uygulamada bir uygulama olan klasör sayısı beş. Her birinde, her birinde bir uygulama var. beş tane klasörün her birinde bir uygulama var. Toplamda kaç uygulama? Toplamda bunu söyleyebiliriz. bir çarpı beşten beş uygulama. Güzel. Geldik buraya. Efendim diyor ki iki uygulama olan klasör sayısı altı. Şöyle düşün. Bir klasör açtın, içinde Facebook'la Instagram var. İki uygulama var buna benzer. E o zaman ne oldu? Burada toplamda kaç uygulama var? iki çarpı altıdan on uygulama da bu şey on iki uygulamada nerede var? Burada var sevgili arkadaşlar. Uygulama uygulama. Güzel. üç uygulama olan klasör sayısı ise dört. Yani neyi koydun içine? İşte müzik dinledin, bilmem not aldın, efendime söyleyeyim Twitter'ı koydun. Her birinde, her bir klasörde üç uygulama var. Toplam dört tane klasör bu şekilde oluşturmuşsun. E, üç çarpı dörtten on iki uygulama da burada var. beş orada, on iki orada, on iki de orada. Toplam kaç uygulama etti? Şuraya bakıyoruz. beş, on iki, on iki daha, yirmi dört, beş daha, yirmi dokuz uygulamanın işi tamam. Bana diyor ki Günay toplamda kırk dokuz adet uygulamayı düzenlemiş. Şimdi ben şöyle söylüyorum. kırk dokuzu, kırk dokuzdan yirmi dokuzu çıkartınca kaç uygulamam kaldı? yirmi uygulamam kaldı. yirmi uygulamam kaldı. Geri kalan bu yirmi uygulamanın her birini de bir klasöre koyacağım. Ama bir klasöre en çok kaç tane giriyor? dört tane giriyor. Dolayısıyla yirmiyi dörde böldüğüm zaman kaç etti? beş tane klasör kullanılmış. Toplamda kaç tane klasör kullanılmış? beş klasör kullanılmış. Buna göre diyor ki telefondaki boş olan klasör sayısı kaçtır? Sevgili arkadaşlar, otuz tane klasör oluşturmuştu bu adam. otuz tane klasör oluşturmuştu. beş burada, altı burada kaç etti? Kaç etti? Söyle, beş, altı, on bir. dört de burada on beş. beş klasör de burada yirmi klasör. Şimdi bakalım toplamdaki klasör sayım da otuz olduğuna göre otuz eksi yirmiden on klasör boşta kalmıştır. Cevabımız kaç? Cevabımız on. Evet, bu soruyu da tamamladık ve bunu da işaretliyoruz. Şimdi arkadaşlar size şunu söylüyorum. Aklınızdan, kalbinizden silinmemesi gereken bir mesaj var. Dikkat et. Ne yaparsan yap. Ne yaparsan yap. Hangi sınava hazırlanırsan hazırlan, unutma. Komşuların, akrabaların, arkadaşların, annen, baban, çevren için değil, kendin için hazırlan. Kendin için bir şeyler yap. Kendin için bu sınavda başarıya sağ-, başarıyı sağlayabilmek için de bedel öde diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.